Ben Çanakkale'yi öyle bir tahkim ettim ki bu durumu değiştirmediyseniz düşman Çanakkale'yi geçemez. Çanakkale'yi geçemezse Ruslara yardım da edemez. Böylece Rus cephesi dağılacaktır. Bana payitahtı bırakıp git diyorsunuz. Dedem Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiği vakit surların içinde Bizans İmparatoru Konstantin'i muharebe kıyafetiyle buldular. Ben Osman Gazioğlu, Orhan Gazi torunu Sultan Abdülhamid Han'ım. Bizans İmparatoru kadar olamayacak mıyım evladım? Düşman Çanakkale'yi geçerse maazallah, ancak benim cesedimi çiğneyerek İstanbul'a girebilir. Ne geri kaçarım ne de teslim olurum. Belki tek başıma bir faydam olmaz. Lakin ileride İstanbul'un işgali vaziyeti hasıl olursa eğer, benim kararımı tarih kitabından okuyanlar son ana kadar nasıl mücadele ettiğimi görürler de cesaret alırlar belki.